Dress kodu pembe, beyaz ve lila olan bir etkinliğe katılacağım ve benim yanımdaki kıyafetlerin renk skalası şöyle. Bir şekilde dolduracağım. Benim olduracağım deyip dolduramadığım bir şey gördünüz mü siz? Görmediniz.
Kavak Yelleri Efe'nin en sevdiğim sözlerinden biridir. Yüzümdeki neşeden de anlayacağınız üzere sabah çok erken saatte hazırlanmaya başladım yine.
O kadar bitik ki aslında şu. Ekmek banacağım dibine.
Tarte'ın bu kapatıcısı cidden iyi kapatıyor bu arada. Bitik olduğu için şu an kapatmamış olabilir ama iyi.
Şu gözüm kızardı. Sizce nazar mıdır yoksa makyajla duşa girdiğim için bütün makyaj malzemelerinin gözümün içine girmesinden midir? Nazardır.
Her şeyi nazardır, aman hayırlısıdır diye geçiştirince hayat gerçekten çok rahat. Hızlıca ne kullandığımı da gösterdim artık, ne anladıysan Yurdagül.
Saça geçiyoruz. <gasps> Akmış hep.
Ne zaman bir yere seyahat etsem illaki bir şeyim kırılır dökülür. Hapşurmamı bekliyoruz. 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 Gelmedi.
Bir de bundan süreceğim.
Bu ürünü bayağı seviyorum.
Şu an bir saç spreyimin olmasını her şeyden daha çok isterdim ama yok yanında.
Ya sanki 10 milyon doların olmasını bir tık daha fazla isterdin gibi ama sen bilirsin. Evet, o geliyor. O geliyor. Rahatladık. Şimdi poz kesmelerim de biterse videoya devam edeceğim.
Çanta mecburen bunu alacağım. Bunu almak isterdim. Ayakkabı da bunlar.
Akşam da Gap'in etkinliğine gideceğim için hoodie'mi de yanıma alıyorum. Birazcık daha poz kesiyorum ve çıkıyorum. İlk önce alışverişe gidip pembe bir şey bakıyoruz. Bunu buldum. Çok içime sinmedi ama başka bir şey bulamadım. Aldım. YouTube etkinliğindeyiz ve akşam da Gap'in etkinliğindeyiz. Güzel bir gündü.